Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir model hazırladım. Modelim kum boncuklu güzel bir model. Modelimi şöyle namaz başörtüsüne yaptım. Dilerseniz modelimize geçelim. İyi seyirler hanımlar. Modelim iki sıralı hanımlar. İlk sırası bu şekilde. Devam ediyorum. Üçlü boncuğun arasına 3 tane tığ battı yapıyorum. İkinciyi yaptım. Yine 3 zincir ve üçüncüyü yaptım. 3 boncuk aldım. Kapattım. Boncuğu arkaya alıyorum. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki kutuya girdim. 2 3. Tekrar 3 boncuk aldım. Kapattım. Boncuğu arkaya alıyorum. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki kutuya girdim. 1 2 ve 3. Tekrar 3 boncuk alıyorum. Kapattım. Boncuğu arkaya aldım. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir. 1 2 3. Sıradaki kutuya girdim. İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Çeviriyorum. Hemen ilk tığ battıya girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Üçlü boncuğun hemen ilk boncuğun arasına girdim, kapattım. İki sefer tığıma doladım. Pardon. 1 2 zincir daha çekiyorum. 2 sefer tığıma doladım. Aradaki ikinci tığ battıya girdim. 2 2 2 kapattım.
3 boncuk alıyorum. Kapattım. Trabzana girdim. 1 2 3 4 5 6 sık iğne girdim, kapattım. Hemen dibine de bir sık iğne girdim, kapattım. Tekrar 1 2 3 zincir çektim. Sıradaki üçlü boncuğun arasına girdim. Bu şekilde kapattım. Tekrar 2 zincir, 2 sefer tığıma doladım. Aradaki tığ battıya girdim. 2 2 2 kapattım. 3 boncuk aldım, sabitledim. Arkaya alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 sık iğne girdim, kapattım. Tekrar 1 2 3 1 2 3 4 zincir çektim galiba. Hemen sıradaki boncuğa girdim, kapattım. Ardından 2 zincir, 2 sefer tığıma doladım. Bu şekilde bir trabzan, tekrar 3 boncuk aldım. Trabzana girdim. 2 3 4 5 6 7. Sıramı tamamlayıp dönüyorum. Sıramı tamamlayıp döndüm hanımlar. Modelimizin son hali bu şekilde. Ve çok güzel farklı bir model oldu. Çok da kibar. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.